Merhabalar, ben Fazıl Alaşahin. LifeCo'nun yiyecek içecek müdürüyüm. Bu haftaki videomda size 5 adet smoothie tarifi vereceğim. Daha doğrusu hep birlikte yapacağız. Haydi birlikte başlayalım. İlk smoothie'miz kakaolu bir smoothie olacak ama smoothie'ye başlamadan önce bugün hızlı blender kullanacağım. Bu konuda biraz bilgi vermek istiyorum. Hızlı blender, normal blenderları da kullanabilirsiniz bazı smoothie'leri yaparken. Ama daha böyle sert, kuru yemiş tarzı bir şeyler kullandığınız zaman normal blenderlarda smoothie yaparken bu 5 dakika 10 dakika civarında falan olur. Ama hızlı blender kullanırsanız sadece 10-20 saniye arasında smoothie'nizi yapabilirsiniz. Bunun tabii ki avantajı ne? Diğer blenderda 5-10 dakika çevirdiğiniz zaman içindeki bıçak ısıtıp meyve ya da sebzenizin vitamin minerallerini, canlı enzimlerini kayba uğratır. Ama hızlı blenderda 10 saniye, 15 saniyede yaptığınız ya da 20 saniyede yaptığınızda bıçak ısınmadan canlı enzim, vitamin, mineral kaybı olmadan smoothie'lerinizi içebilirsiniz. Hızlı blenderda da önemli iki madde var. Yani daha doğrusu iki seçeneği var. Bir tanesi seçeneği Chef Blender, diğer seçenek de Bar Blender. Eğer Chef Blender'ı seçerseniz Bar Blender'a göre daha iyi. Sebebi şu, Bar Blender'ın bıçak sistemi sadece smoothie, frozen tarzında şeyleri yapmak içindir. Ama Chef Blender hem mutfakta kullanabilirsiniz, hem smoothie, hem frozen, hem de bütün kuru yemişleri creamy hale getirmek, daha sert şeyleri işlemek için daha iyi bir blender. Kakaolu smoothie'mize başlayalım. Bu arada yaptığım bütün smoothie'deki reçetelerde kaç gram, kaç mililitre video ekranına yansıyacak. Bunun için kakaolu smoothie için badem sütü kullanacağım. Muz, kakao tozum var. Bir tane hurma. Hurmayı koyup koymamak sizin tercihiniz. İsterseniz koymayabilirsiniz. Muzu biraz arttırabilirsiniz. Ben biraz daha tatlı sevdiğim için bir tane hurma koymak istiyorum. Ve chia tohumum var. Onları ekleyeceğim. Sadece 2 damla da vanilya ekstratımı damlatacağım. Çok fazla damlatmayın çünkü acı düşürür. Hemen hızlı blenderıma alıp, evet, kıvamı oldukça iyi.
Smoothie'miz servise hazır. Afiyet olsun. Gayet basit, çok hızlı şekilde yaptık. İkinci smoothie'm yaban mersinli bir smoothie olacak. Bunda Hindistan cevizi sütü, muz, yaban mersini fresh ya da frozen, dondurulmuş kullanabilirsiniz. Biraz su ve chia tohumlarım var yine. Hızlı blenderıma hepsini alıyorum. Hindistan cevizi sütümü de koydum. Dondurulmuş yaban mersinlerim var. Onları da yerleştiriyorum, koyuyorum. Biraz su ekliyorum. Tadı biraz kırılsın istiyorum. Çok tatlı olsun istemiyorum. Chia'yı ayrı bırakıyorum. Servis ederken üzerine bırakacağım. Evet, smoothie'miz hazır. Gayet basit, hızlı. Üzerine de biraz böyle chia tohumu ekleyeceğim. Karıştırıp içebilirsiniz. Afiyet olsun. Üçüncü smoothie'm avokadolu yeşil bir smoothie olacak. İlk iki smoothie'mde tatlı yapmıştım. Artık bundan sonra tuzlu, yeşil, daha sağlıklı smoothie'lere geçiyorum. Avokado smoothie'mde avokado, ıspanak, sarımsak, elma sirkesi, amino asit kullanacağım ben. Amino asitiniz yoksa organik soya sos kullanabilirsiniz. Kayen biberim var, tuz ve limon suyu. Biraz da su ekleyeceğim. Hemen başlayalım. Önce avokadolarımı koyuyorum. Ispanaklarımı ekliyorum. Sarımsağımı koydum. Elma sirkem. Amino asit ya da organik soya sosu. Kayen biberimi ekliyorum. Tuz ve limon suyumu ekliyorum. En sonda suyumu ilave edip smoothie'mi yapmaya başlayacağım. Evet. Smoothie'm hazır.
Avokado yeşil smoothie'm hazır. Afiyet olsun. Dördüncü smoothie'm yine yeşil bir smoothie olacak. Bunda kivi, maydanoz, ıspanak, spirulina ve su kullanacağım. Önce kivilerimi alayım. Maydanozum, ıspanağım ve spirulina tozumu bırakıyorum. İsterseniz limon suyu ve tuz da ekleyebilirsiniz. Suyumu ilave ediyorum. Evet, yeşil smoothie'miz hazır. Yeşil smoothie'miz hazır. Afiyet olsun. Beşinci ve son smoothie'm Bloody Mary smoothie olacak. Domatesli bir smoothie, güzel tuzlu, limonlu ve acılı bir tat verecek. Bunun için domates, kereviz, acı biber salsası, elma sirkesi, limon suyu, tuz, organik soya sos ve karabiber kullanacağım. Hemen domateslerimden başlayayım. En sonda biraz suyum var. Suyu kıvama göre ekleyip eklemeyeceğime karar vereceğim. Kerevizimi bırakayım. Karabiberim, tuz, organik soya sosum, organik acı biber salsası koydum. Elma sirkesi ekliyorum ve en sonda limon suyumu ilave ediyorum. Kıvama göre su ekleyip eklemeyeceğime karar vereceğim. Yani domatesler oldukça sulu. O yüzden su eklememe gerek kalmadı. Gayet basit ve hızlı bir şekilde oldu.
Bardağıma alacağım önce smoothie'mi. Sonra kereviz sapımı ekleyeyim. Üzerine de biraz karabiber sıkmak istiyorum. Bloody Mary smoothie'miz hazır. Afiyet olsun. Bütün sağlıklı smoothie'lerimiz hazır. Afiyet olsun. LifeCo'da kal, sağlıklı kal. Hoşça kalın.